İkinci yarı start alıyor. Pazartesi günü Alanya maçıyla zorlu maç var. Neler söyleyeceksiniz?
Maçlarımızın hepsi biliyorsunuz zorlu. Bu ligde şu takımı kolay yeneriz dediğimiz bir rakip yok. Hepsi zorlu ekipler, hepsi saygı duyulacak ekipler. Ama biz son altı haftada yakaladığımız o ivmeyi Alanya maçıyla devam ettirip lige ikinci yarısına fırtına gibi girmek istiyoruz. O arzu var içimizde. Bizde o kalite de var, o güç de var. Ee, bu maça bizim ikinci yarıda çok daha hedefleri değiştirip şehri de hep kenetleyip şehri de arkamıza almak için böyle bir güzelliğe ihtiyacımız var, galibiyete ihtiyacımız var. Bunu da başaracak hem güçteyiz, hem kalitedeyiz, hem inançtayız. Ee, Alanya'yı yeneceğiz ve her şeyi, ibreyi yukarı doğru çevireceğiz.
Peki hocam, sakat oyuncular vardı. Nedir onların durumu şu anda?
Şu anda iyileştiler tabii ama iki haftadır bizde çıkıyorlar. Tam randımanlı bir şekilde. Tabii onların biraz daha tabii maç kondisyonu meselesi var biliyorsunuz. Onun için iki üç haftaya daha ihtiyaçları var.
Hocam e, yönetim olağanüstü genel kurul kararı aldı. yirmi iki Ocak'ta genel kurul var. Takım bundan e, olumsuz etkileniyor mu? Neler yaşıyorsunuz içeride?
Ya yıllardır bu işlerin içindeyiz tabii. Böyle durumlar etkilemiyor desek yalan olur. Tabii ki etkileniyoruz ama o etkilenme düzeyini biz en aza çektik. Yani hiçbir şey yokmuş gibi işimizi de devam etmek zorundayız. Ee, en güzel şekilde biz profesyonel insanlarız. O sahaya çıkacağız. Hiçbir şey yokmuş gibi yine şevkle, arzuyla maçlarımızı oynayacağız. Antrenmanlarımızı yapacağız. E, işimize bakacağız.
Hocam Kazım dışında takımdan ayrılan var mı?
Yok. Ayrılan arkadaşlar da tabii bu, biz tabii bu ayrılma olaylarını daha önce yönetimin kongreye gideceğini inanın bilmiyorduk yani. Bu ani oldu. Bu ani olayın karşısında tabii gönderecek olduğumuz oyuncular vardı. Almak istediğimiz iki üç oyuncu arkadaş vardı. Onlar durunca o yolladığımız arkadaşlar da tabii ki yollamak istediklerimizde vazgeçtik. Şu an onları da antrenmana çıkarıyoruz.